Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Özgür kardeşimizi ziyarete geldik. Fransız Bulldog köpeklerin yavrusu var. Fransız Bulldog, hatta Merle cinsi dediğimiz bu renkler nadir olan renklerdir. Fransız Bulldog evde bakılabilecek en güzel köpeklerden bir tanesi. Neden? Gördüğünüz gibi arkadaşlar tüy sorunu yok. Yani kısa tüylü. Büyüklük olarak 3 santim daha büyüyecekler. Yani 10 santim maksimum yükseklikleri olacak bu ırkların. Kiloları çok fazla değil. 10 kilo, 8 kilo aralığında oluyorlar genelde maksimum. Bakımları gayet kolay ırklardan bir tanesi. Artık biliyorsunuz ev yapıları, geçen videomuzda Mastiff'te bahsetmiştim. Yani küçük evlerde büyük köpek beslemek çok zor ve sıkıntılı artık. Ama bu tarz küçük ırkları ev içinde rahatlıkla besleyebiliriz. Bu köpeklerin sıkıntıları ne mesela? Bize en çok sorulan şey, tamam her şey çok keyifli ama problem ne diye sorulmuş. Bunlarda burun basık olduğu için gözde akıntılar olabiliyor. Böyle bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Onda ama zaten evinizde olduğu için günlük temizliği, bakımı yapılırken göz temizleyici losyonlar var. Her zaman olmaz ama ara sıra göz akıntıları olabilir. Ondan dolayı onun bakımı yapılır düzenli bir şekilde. Onun dışında burun basık olduğu için çok fazla diğer işte bir Alman kurdu gibi, bir Golden gibi saatlerce yürütüp dışarıda gezdirmenize gerek yok. Yani sitenizin bahçesinde, evinizin içindeki onun hareketleri onun günlük enerjisini atmaya yeterli olacaktır arkadaşlar. Çocuklar arası çok iyidir. Yani keyifli bir ırk, enerjili bir ırk. Hiçbir şekilde çocuklara zarar vermeyecek bir ırk. Videolarımızda son dönemde hep çocuklar ve aileler, çocuklar aileler bizden köpek talep ettiği için muhakkak biz çocuklarla ilgili bilgi vermek zorunda hissediyoruz kendimizi. Tek kalan, tek yaşayan arkadaşlarımız var mesela. Bay veya bayan fark etmez. Ya eve geldikleri zaman onlar için de onları gelene kadar evde bekler. Geldiği zaman tüm enerjisini sahibiyle beraber paylaşabilir. Çok fazla rahatsızlık vermez evde size. Yani sizin bir işiniz varken o beklediğiniz zaman, yani itaati de çok rahat ve kolay bir köpektir. Yani söz dinleyen bir ırktır. Eve geldiğiniz zaman evde size hiçbir şekilde rahatsızlık vermez. Siz işlerinizi evde hallederken eğitim çok kolay bir ırktır. Yani hadi yerine dediğiniz zaman onun kendine ait bir köpek yatağı veya bir bölümü varsa gider orada siz işinizi halledene kadar bekler. Sizlerin işleri bittikten sonra sizinle beraber, siz oynamak istediğiniz zaman, vakit harcamak istediğiniz zaman sizinle beraber aynı enerjiyi yaşar. Onun dışında çok fazla yıkanmaması gereken bir ırk grubudur. 15 günden 15 güne yıkanması gerekir. Neden? Çünkü vücudu yağlı ve yağlı bir ırktır.
Çok fazla yıkandığı zaman tüy sorunu yaşarsınız. Çok fazla tüy döker. Onun için standart özel şampuanları var biliyorsunuz kısa tüylü köpekler için. O şampuanlarla yıkayacağız 15 günde bir. Tırnak bakımını işte ayda bir kez yaptıracağız evde beslenen ırklar olduğu için. Onun dışında kulakları temizlenmesi gerekiyor. Bu ırklarda kulaklarda mantar olayı görülebiliyor. Neden? Yıkanırken kulaklar bir golden gibi, bir av köpeği gibi aşağı doğru düşük olmadığı için kulakların içine su kaçma olasılığı %99. Ondan dolayı düzenli kurulama yapılmadığı zaman kulaklarda mantar olabiliyor. Yıkadıktan sonra kulaklarını güzelce içini iyice temizleyelim, kurulayalım. Hiçbir şekilde problem yaşamazsınız. Biliyorsunuz bütün köpeklerde olduğu gibi 45. günden sonra aşı programı başlıyor. Biz de Özgür kardeşimize aşıları için geldik bugün. O hizmeti vermek için buradayız. 45. gün iç dış parazit yapılıyor. Sonra 10 gün sonra karma aşı, distamper dediğimiz, bazıları gençlik aşısı der, karma aşı der. Ama aşımızın asıl ismi distamper aşısıdır. O aşılarla devam ediyoruz. Bazı arkadaşımız Puppy DP ile başlayanlar var. Büyüklüğüne göre, bulunduğu ortama göre aşılarına başladık. Sırayla devam edeceğiz. Evde beslenen keyifli ırklardan bir tanesi. Onu da söyledik. Onun dışında başka kafanıza takılan, merak ettiğiniz bu ırkla alakalı bir şey olursa yine bize sorabilirsiniz, danışabilirsiniz. Renkleri genelde beyaz olur, maskeli olur, tiger olabilir, siyah olabilir. Nadir olarak da Merley dediğimiz bu ırklar, bu renkler çıkar. Ama biz hayvanseverler olarak hiçbir zaman renk bizim için önemli değil biliyorsunuz. Irkın karakteristik özellikleri bize uyduğu müddetçe bakımı o kadar keyifli ve gayet güzel zaman geçirebiliriz. Çocuklarla ilk başta bahsettiğim gibi arası inanılmaz güzeldir. Evdeki eşyalara da zarar vermez. Merak ettiğiniz sorular olursa cevaplar için hazırız. Bekliyoruz. Kanalımızı takip etmeye devam edin. İyi olmayı unutmayın.